Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere aracımızı yıkadık ve yıkamanın ar- arkasından yapılan bakımları göstereceğiz. İlk önce Michelin Wax'ını aldık. Biz internetten aldık bunu. Yık, aracımızı yıkadıktan sonra bu wax ile e, temizliyoruz. Cilalıyoruz, cilalama yapıyoruz. Zaten üzerinde de yazıyor yıkamanın ardından yapılır diye. Ve e, koruma özelliği sağlıyor. Uzun süre koruma özelliği sağlıyor. Bir diğer ürünlerimiz de Würth araç içi temizleme spreyi, yağmur kaydırıcı sprey ve sprey koku. Bunlardan da bahsedeceğiz. Yağmur kaydırıcı spreyi sıktıktan sonra bir miktar su dökeceğiz. Bakalım yağmur esnasında ne türlü kayıyor, kaymıyor mu bunu sizlere göstereceğiz. Yine araç içi temizleme spreyi de lekelere karşı kullanılıyor. İlk önce wax'ımızla yani cilamızla başlayalım. Cilamızı, cila yapmak istediğimiz aracımıza sıkıyoruz. Daha sonra temiz bir bezle üzerinden geçiyoruz. Aracımızın kendisi Peugeot beş yüz sekiz ve kendinden simli, siyah ve kendinden simli. E, şu an çok belli olmasa da pasta cila yaptıracağız bu arada. Yarın aracımızı pasta cila için vereceğiz. Autoking'e, Autoking varsa eğer yakın çevrenizde size gidip e, fiyat alabilirsiniz. Yine videoda çok görünmüyorsa da yani güzel yapıyor aracımızı ama şu an tabii pek görünmüyor. Tekrardan şöyle bir göstermeye çalışalım. Yani gözle görülür ama videoda ne kadar gösteriyor kendisini bilemiyorum. Şöyle ikisinin arasını çekeyim size. Ve bir de çok güneş olduğu için tabii. Ama biz memnunuz, kullanıyoruz ve memnunuz. İsterseniz şimdi yağmur kaydırıcı spreyimize geçelim. Şimdi yağmur kaydırıcı spreyimizi kullanacağız. Würth markası. Temiz aracınızın camına sıkıyorsunuz. Ardından temiz bir bezle siliyorsunuz. Şimdi su dökeceğiz.
Şu silmediğimiz taraf ile Würth kullandığımız alanın farkını göreceğiz. Sildikten sonra biraz bekliyoruz kurusun diye. Dikkat edin, Würth'ü sıktıktan hemen ardından kullanmayın ya da sulu bir şekilde kullanmayın kesinlikle. Silecek suyunuza falan katmaya çalışmayın kesinlikle. Zaten bu yağmur kaydırıcı, yani suyu itici bir özelliği var. Suyla birlikte kullanılmaması gerekiyor. İsterseniz şimdi dökelim suyumuzu ve görelim. Bu Würth yağmur kaydırıcı sprey kullandığımız alan, kullanmadığımız tarafa da dökelim. Görüyorsunuz nasıl dağıldı. Ama kullandığımız alanda nokta nokta kaydırıcı özelliği oldu. Kullanmadığımız alan bu şekilde, kullandığımız alan da bu şekilde. Sanki kullanmadığımız alan daha temiz gibi duruyor. Ancak kullandığımız alanı silecekle çalıştırdıktan sonra tertemiz bir görüntüsü kalıyor. Ama diğer türlü tabii kenarları birikiyor. Kenarlarda yağmur damlacığı kalıyor veya olmayan yerler, işte yani silecin ulaşmadığı yerlerde lekeler kalıyor. Yağmurlu bir havada belli bir araç sürüş hızıyla giderken de yağmur yağdığı esnada tüm damlacıklar önünüzden hani o hızla birlikte rüzgarın etkisiyle de kayıp gitmiş oluyor. Yani biz kullanıyoruz, memnunuz, sizlere de tavsiye ederiz. Tabii alıp denemenize fayda var. İnternetten güzel bir miktarı, yani uygun bir miktara temin edebilirsiniz. Şimdi Würth'ten aldığımız araç içi temizleme spreyini kullanacağız. Spreyimiz böyle köpük içerisi sallıyorsunuz. Kullanmadan önce bir miktar sallıyoruz. Ve kullanacağımız bölgeye sıkıyoruz. Şurada bir leke var. Bizim aracımızın içerisi krem rengi olduğu için bir su damlası veya bir şey damlası dökülse anında lekesini belli ediyor. Bilirsiniz sizler de eğer krem iç kullandıysanız. Sıkıyorum şuradaki lekeye. Bir sıkmam da böyle. Bu da ikinci sıkmam. Görüyorsunuz. Sıktıktan sonra kendi kendine tepkimeye girmeye başlıyor. Biraz bekliyoruz. Ardından silme işlemini gerçekleştireceğim.
Ön panellerde, koltuklarda, araç içinde yer alan bütün yüzey, yüzeylerde tahriş etmeden derinlemesine temizlik sağlar yazıyor üzerinde de. Antistatik özelliği ile kullanıldıktan sonra yüzeylerin tozlanmasını da önlüyormuş. Nikotin ve toz kalıntılarını temizler yazıyor. Geriye hoş bir şeftali kokusu bırakır, silikon içermez şeklinde. Şimdi yeter beklediğimiz artık zaten iyice etki etti, siliyorum. Köpüğün kendi ıslaklığı da kaldı tabii biraz. Onun da kurumasını bekleyeceğiz ve sonucu size göstereceğiz. Kurumasını bekleyelim. Ardından sonucunu görelim hep birlikte. O kururken ben sizlere sprey kokumuzu da bahsedeyim. Würth markası. E, araç içi kokusu, sprey kokusu şeklinde yazıyor ama yeni araba kokusu özelliği. Yani o kokuda mesela diğerine şeftali demiştik. Bu da yeni araba kokusu. Bunu da yine severek kullandık. Hani daha yeni zaten bir iki kere kullandık. Ama gerçekten güzel kokusu, kalıcı. Şöyle iki fıs yapmanız yeterli oluyor. Bir öne bir arkaya sıktığımızda yeterli oluyor. Hoş bir ferahlık hissi sağlar yazıyor üzerinde. İstenmeyen kokulara karşı da etkiliymiş. Biz sigara tüketmiyoruz ama sigara tüketen birisi varsa, ailede bir kişi tüketiyor, diğeri tüketmiyorsa ona karşı da etkili olduğu yazıyor. Kumaş yüzeylerde rahatlıkla kullanılabilir. Bu şekilde bundan da memnunuz yani. Sprey koku. Yavaş yavaş kurumaya başladı koltuğumuzda. Şimdi de yağmur kaydırıcımızın e, yağmur suyuyla yaptık, yaptığımızda nasıl olduğunu size göstereceğiz. Yine bu tarafı Würth'ün yağmur kaydırıcı spreyini sıkmıştık ama diğer tarafa sıkmamıştık. Bakalım içeriden kullanırken farkı nasıl olacak görelim.
Bakın. Az önce söylemek istediğim şuydu. Kenarlarda birikti. Ama Würth'ün yağmur kaydırıcısı böyle damlacık damlacık kaldı. O da araç hızlandıkça kenarlardan uçarak gidiyor. Yani diğeri böyle iz yaparken yağmur kaydırıcı kullandığımız alanda iz söz konusu olmuyor. Yine bakın yukarısı da aynı şekilde. Diğerinin olduğu yer nokta nokta ama Würth'ün sıktığımız yerlerimiz damlacık damlacık.
Gördüğünüz gibi temizlediğimiz alan bu şekilde oldu. Eğer koltuğun kenarına tamamen sıksaydık temizleyiciyi tamamen temizlerdi. Ancak şu an lekeli görünüyor. Çünkü sıktığımız alanı tamamen temizlemiş, koltuğun diğer yerlerindeki lekeleri kalmış. Eğer isterseniz koltuğun tamamını, yani ya bu kenardaki parçayı da tamamını temizleyiciyi sıkarak temizleme işlemi yaparım.
Geri otomatik vitesinin nasıl kullanıldığını, aracın top speedini nasıl hızlandığını ve yine direksiyonun yanında bulunan bu vites artırıp azaltma özelliklerini hepsinin tanıtımını yaptığımız videomuz bulunmakta. Aracın içerisindeki tüm özelliklerini tanıttığımız videomuz bulunmakta. Onları da izlerseniz beğeni butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine Instagram'dan veya yorum kısmından sorduğunuz soruları cevaplandırıyoruz hızlı bir şekilde. Sormak istediğiniz sorularınızı sorabilirsiniz. İyi günler dilerim.